Osman Bey 1258 tarihinde Söğüt'te veya Osmancık'ta dünyaya geldi. Babası Ertuğrul Gazi ve annesi Halime Hatun'dur. 24 yaşındayken babasının yerine geçti. Osman Gazi önce Kastamonu'daki Çobanoğullarına, sonra da Kütahya'daki Germiyanoğullarına bağlıydı. Onlar da Selçuklu Sultanı'na bağlıydılar. İlk evliliği 1280 civarında Sultan Orhan'ın annesi ve Selçuklu vezirlerinden Ömer Abdülaziz Bey'in kızı olan Male Hatun iledir. 1289 yılına doğru Şeyh Edebali'nin kızı Rabia Bala Hatun'la evlenince nüfuzu ve kudreti arttı. Bu hanımından da Şehzade Alaaddin dünyaya geldi. 1281 yılında babasının yerine aşiret beyi olan Osman Bey bir görüşe göre Selçuklu Sultan II. Gıyasettin Mesud'un 1284'te Söğüt ve çevresinin kendisine tahsis edildiğine dair olan fermanı ve yanında hediye ettiği ak sancak, tuğ ve mehterhane ile uç bey olmuştur. 1288 veya 1291 tarihinde Karacahisar'ı fethetmesi ve Dursun Fakih'e kendi adına hutbe okutması Osman Bey'in yarı istiklalini kazanması demektir. Osman Gazi'nin Bizans sınır şehirlerini birebir fethetmesi üzerine telaşa düşen Bizanslılar onu ortadan kaldırmak için bir düğün vesilesiyle bir baskın hazırlarlar. Baskına baskınla cevap veren Osman Bey 1299 yılında Yarhisar ve Bilecik'i fethetti ve beylik merkezini Bilecik'e nakletti ve fitneye sebep olan Yarhisar Tekfur'unun kızı Nilüfer'i oğlu Orhan'la evlendirdi. Bu tarih daha önce açıklanan sebeplerle Osmanlı Devleti'nin kuruluş yılı olarak kabul edildi. 27 Ocak 1300'de Selçuklu Sultanı 3. Alaaddin Keykubat'ın saltanat alameti olan tabl, alem ve tuğ Osman Bey'e bir fermanla göndermesiyle artık Osman Bey müstakil bir uç bey olmuştu. 1301 yılında Bursa'ya yakın bir yerde Yenişehir'i kurdu ve saltanat merkezini buraya nakletti. Bu arada bütün bu fetihlerde kendisine yardım edenleri de unutmadı ve kardeşi Gündüz Bey'e Eskişehir'i, oğlu Orhan Bey'e Sultanönü'nü, Hasan Alp'e Yarhisar'ı, Şeyh Edebali'ye Bilecik'i ve Turgut Alp'e İnegöl'ü verdi ve Edebali'nin torunu Alaaddin'i yanında götürdü. 1308 yılında İlhanlı hükümdarı Ahmet Gazan tarafından Selçuklu Devleti'ne son verilince Osmanlı Devleti tamamen müstakil hale geldi. 1313'te Harmankaya hakimi Köse Mihal Bey'in Müslüman olmasıyla Mekece, Akhisar ve Gölpazarı Osmanlı'nın eline geçti. 1320 yılından itibaren çevrede fazla görünmeyen Osman Bey, 1324 yılında beyliği oğlu Orhan Bey'e devretti. 1324 yılı Şubat ayında Bursa'nın fethini görmeden 67 yaşında vefat eden Osman Bey, vasiyeti üzerine geçici olarak gömülü bulunduğu Söğüt'ten alınarak 2,5 yıl sonra 1326 yılında Bursa'daki Gümüş Kümbet'e defnolunmuştur.
Babasından 4800 kilometre kare olarak aldığı toprakları 16.000 kilometre kareye çıkaran Osman Bey'in Orhan ve Alaaddin dışındaki çocukları şunlardır: Fatma Hatun, Savcı Bey, Melik Bey, Hamit Bey, Pazarlı Bey ve Çoban Bey. Bugünkü mülki taksimata göre Osman Bey zamanında Osmanoğullarının ülkesi Bilecik, Eskişehir Merkez, Sakarya'ya bağlı Geyve, Akyazı ve Hendek, Kütahya, Domaniç ve Bursa ilinin Mudanya, Yenişehir ve İnegöl ilçelerini kapsıyordu. Osman Bey zamanındaki büyük alimler ve şeyhlerden bazılarını da hatırlatmakta yarar vardır. Alimlerden en önemlileri Mevlana Şeyh Edebali, Dursun Fakih ve Hattab bin Ebi Kasım Karahisari'dir. Maneviyat reislerindense Şeyh Muhlis Baba, Şeyh Aşık Paşa, Şeyh Ulvan Çelebi, Şeyh Hasan Çelebi ve Baba İlyas mutlaka.